Şimdi bir tane dikdörtgenle alakalı geometri sorumuz var. Burada iki tane dikdörtgen vermiş ve bu dikdörtgenlerin eş olduğunu söylemiş. C köşesi etrafında da döndürülüyormuş. Alttaki kağıdın görünmeyen kısmının alanını istiyor bizden. Şimdi şu kısmı şu şekilde birleştirirsek bizden şu kısmın alanını istiyor. O kısmın alanını bulabilmek için iki dik kenarın uzunluğunu bulmamız bizim için yeterli olur. O kenarlarda şuralar, buranın dik olduğunu zaten dikdörtgenden biliyoruz. Dikdörtgenin kısa kenarı 12 olduğuna göre onu buraya taşıyabiliriz ve biz şurada işaretlediğimiz yere x dersek dikdörtgenin uzun kenarı x artı 9 oluyor. Bu yüzden de şurada görünen uzunluk da x artı 9 olacağından ötürü ben L'den C'ye olan kısma x artı 4 diyebilirim. Şimdi burada benim 12, x ve x artı 4'lük bir üçgenim var. Buna kafadan ben 12, 16, 20 üçgeni olduğunu biliyorum. Söyleyebilirim. Ama işlem yapmak istersek de x kare artı 144, x artı 4'ün karesi x kare artı 8x artı 16 olur. X kareleri gönderirim. Buradan 8x eşittir 128 olur. X de eşittir 16 gelir. Hemen sağlamasını yapalım. 80, 48, 128. Okey. X'imiz 16'ymış. Yani biz burada şöyle renk değişelim. Buraya biz 16 diyebiliyoruz. Burası da zaten 12 idi. Cevabımız da 12 çarpı 16 bölü 2'den 96 geldi.